Hmm.
Lehimleme bittiğinde titiz ölçümlerinin meyvesini toplamayı umuyor.
Hmm, çok uykum var. Ah. Sabah olmuş.
İşte bu. Çok iyi görünüyor.
Ay çok güzel.
Birlikte görmek için sabırsızlanıyorum.
Hmm. Hava ama çok açım ama ben.
Çok hassas bir iş ama her şey yolunda gitti.
Kahvaltıya koy.
Gordon'a kaldı.
Uhu, yuy ben geliyorum. Yuy ben gidiyorum. Dondurma. Ama öğlen yiyeceğim onu.
Kağıt tamircisi Ashley Brown, Londra'daki stüdyosunda satıcı Saxon bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli Star Wars sinema afişine son rötuşları yapıyor.
Waffle. Nam. Nam. Babam işe gitti. Bugün hiç gelmeyecekmiş. Ben bugün tek kalacağım.
Yıllarca kalan kir ve toz temizlendi ve hassas durumdaki kağıdın boyası sağlandı.
Nam.
Şimdi kağıt kaybolan bölgelerin geliştirmesi gerekiyor.
Su var mı? Neyse ben koyayım ki. Olsun ya. Olsun.
Elimde çok güzel ve kabarık bir Japon kağıdı var.
Nam. Bitti. Hemen şöyle.
Bundan küçük bir parça alacağım.
Şunu da kapatalım. Lım.
Ardından yapıştırıcıdan da biraz alacağım.
Lılılım. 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 Çok güzel bir şarkı ya bu. Çok güzel bir şarkı. Yüz. Yüz yüz. Yam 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 yam. Mani. Neyse ben bugün kasamızdaki tüm paraları almaya gidiyorum. Ay bizim kasa buradaydı. Babam bilmiyor burada bir gizli geçit olduğunu. Babam eve gelince oraya saklanacağım. Kapı açık olacak. Ve e, ve neyse. Hava yanıyor ya. Hava yanıyor. Resmen sıcak ufluyor. Uf. Uf. Ben hemen mayomu giyeyim şuradan. Ay odama gideyim bir. Şöyle perdeleri kapatalım. Kimse beni görmesin. Şöyle perdeleri kapattım. Şu ışığı da var yakım. Hemen neredeydi? Kıyafetlerimizi değiştirelim.
Işığı koy yerine. Tencereyi. Tamam mı?
Ben yüzme bilmediğim için hemen kol, e, simitimi de takmak zorundayım. Hem saçımı da açtım. Madem e, yüzüyoruz, saçım açık olsun. Hemen şöyle çıkalım. Aa, çıkamıyorum. Aa! Ne oldu?
Ah. Bana ben bir yukarı çıkayım. Hmm. Yukarı da geldim. Ağzımı burnumu kapatıyorum ve atlıyorum. Babam hep derdi ağzını açık giyersen ağzına tüm su kaçar. Ben bir keresinde atlarken burnumu kapatmayı unutmuştum. Havuzun tüm suları benim burnumun içine girdi.
Şey var mı? Ben gidiyorum o zaman.
Uf.
Kaç kişi gelirsiniz aydın?
E,
İyi maşallah.
e, böyle, böyle atlamayı çok severim. Babam ama izin vermez. Şumbulok. Çok güzel. Ben bununla hiç boğulmam. Ama dalmak çok zor. En az şu kadar dalabiliyorum, o kadar. Babam bir de derdi ki sakın ama sakın akşamları havuza girme. Çünkü akşamları havuz çok soğuk olurdu ve hasta olursun derdi. Ama ben hasta olmam. Bir de derdi ki asla simitini çıkarma. Şimdi ben simitimi çıkaracağım. İnşallah boğulmam. Şöyle atladım. Yardım edin. Neyse ya, ben sanki yüzme biliyorum gibi şuradan tutunursam hemen şöyle dub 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 dub. Çok güzel. Ben bunu istediğim kadar derine dalabilirim. O sırada havuzun ışıklarını açayım. Oh, yakıyor yakıyor havuz. Şimdi dalacağım. Ne kadar fazla duracağım. Şimdi bundan baloncuklu çıkaracağım. üç, iki, bir. Gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu. Gulu gulu. Gözüm çok acıyor. Gözüme su kaçtı. Neyse bir oturayım şuraya. Oh be. Çok güzel. Akşamları seveyim. Babama söyleyeceğim. Baba sen bir ak e, ben yüzme öğrendim diyeceğim. Cumhurluk. Havuzu da yürümeyi deneyeceğim ama yürüyemem. Yürü. He. Şöyle dizelim biraz daha. Daha daha. Hmm. Şimdi düşmalıyım. Çünkü havuzun kuralları e, mikroplu. Yani kaşındırır beni şimdi. Ben şöyle yıkanayım. Ah, saçımı bir kere köpükleyeceğim. Ve pijama ayağımı giyeceğim. Ya bugün yani yarın yağmur yağacakmış. Bugün de çok o rüzgar var ama rüzgara e, dayanıklıyımdır ben. O yüzden Ah! Şöyle tamam. Tamam. Şöyle. Sularını da arındıralım.
Biz orada yani
Hava... Köpük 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 köpük. Köpük her yer köpük.
kızımıza sahip çıkamıyoruz. Damada da sahip çıkamıyoruz.
Ee, tamam. Şimdi kıyafetlerimi giyiyorum. Tamam. Du, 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 du. Kakülümü de çıkardım. Ben güzelim. Her zaman huzumu. Aa, ben dışarı çıkacağım.
Ben de. Çok çok tatlı.
Çok. Ah, kapım çalmış. Bakayım bakalım.
Orada bırakmayız, getiririz anne herhalde. <laughs> Herhalde sahip çıkarız.
Şöyle bakalım. Bakalım Türk mü? Türk. Neyse. Ya çıkalım. Açtım. Bisikletimi şöyle bineyim. İki tekerlekli ben çok zor biniyorum. Şöyle hemen şarkımda açayım. Aşağı çalmıyor. Neyse. Neyse. Du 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 du. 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 I love you du.
Doğru işte. Gelin
Neyse. Öf, ben bundan bıktım. Babamla beraber hep bunu sürerdim. Bu sefer de bunu sürüyorum. Selam. Aleyküm. Sağ as. Helikoptere bineceğim. Hı hı hı. Helikoptere bineceğim. Ben bunu sürmeyi bilmiyorum ama. Olsun. Belki bugün benim yüzme kursum var. O yüzden hızlıca çok az sürmem lazım. Sonra yüzmeye gideceğim. Hızlı. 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 Böyle ilerleyelim yüzme kursuna doğru. Şöyle. Yüzme kursu çok yakın bizim evimize. Şöyle dönüyoruz, gidiyoruz. Şu ay çok yükseğe çıktı bu. Benim yükseklik korkum var. O ses neydi ya? Uaa! Dedim buradan bir araba geçti şu.
Oo, o zaten burası.
Thank you. Whatever.
Çok eğlenceli bu. Çok ama çok eğlenceli. Anam. Aa, atladım. Ben formalarımı giyeceğim. Formalarımı giydim. Şöyle. Bu benim arkadaşım galiba. Aa! Arkadaşım. Hadiymiş. Selam. Ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum. Kız. Bu kız. Zaten kız olacak. Erkek mi olacak? Yüzme kursuna gidelim bari. Neyse. O zaman bir yere geçelim. Güzel bir yere geçelim. Şöyle. Tamam, burası bence güzel. Okul. Okul çok güzeldi. Değil. Arkadaşlar siz de okul sever misiniz? Ben severim. Bence güzel ders öğreniyorsun. Bizim okulda yani ne desen var. O zaman neyse, o zaman bu, tamamdır. Evet arkadaşlar, bu kadar bu, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Bye bye.